Düşünen insanların, sorgulayan insanların yapması gereken şey olduğu için böyle düşünüyorum. Bir konuda bir şeyleri düşünüyorsam tamam, bir şeylere karar vermişimdir ama aradan belli yıllar geçer, yeni bir şeyler öğrenmişimdir. Üzerine yeni sorgulamalar yapıp yeni bir şeyler eklemişimdir. O düşünceyi geliştirmişimdir ve bu artık o düşünce eski düşündüğüm şekilde kalmamıştır. Bu zaten olması gereken bir şeydir. Fakat bu insanlarda genel itibariyle yanlış algılanıyor. Niye? Tam konuştuğumuz konuyla alakalı aslında ideolojik. Yani ideolojik dediğimizde insanları tanımlamak için mutlaka bir kalıbın içerisine sokma çabası var. Yani siz herhangi bir şeye mensup değilseniz, ki ben mesela öyle değilim. Ben benim. Benim kendi fikirlerim var. Dolayısıyla benim hayata bakış açım benden kaynaklı bir bakış açısı. Yani ben kendimden menkul biriyim <laughs> diyebilirim. Ama beni tanımlayabilmek için illa bir şeyin içerisine sokma gereksinimi duyuyor olacaksınız. Bu sizde de vardır, bende de vardır. Ben bundan zor da olsa kurtulmayı başardım. Size de tavsiyem bundan kurtulmanız. Yani insanları mutlaka bir kalıbın içerisine sokup, bir şablonun içerisine sokup oradan tanımaya çalışmayın. Çünkü buna uymayan insanlar var. Bu yüzden nasıl ortaya şeyler çıkıyor? Zaten değinecektim bugün günümüzdeki algıya ama şöyle oluyor. Tamamen birbirine zıt ideolojileri bile ona yaftalayabiliyorlar. Yani sen şucusun diyor. Sonra başka bir tanesi geliyor, sen şucusun diyor. Bunların ikisi aynı anda olması mümkün değil. Hatta bu sayı çoğalıyor bile, yani daha fazla bile olabiliyor. Dolayısıyla bunu yapmayın derim. Siz de bu durumdan kurtulun. İnsanların söyledikleri üzerinden tanımlamaya çalışın ya da yaptıkları üzerinden tanımlamaya çalışın. Herhangi bir ideolojinin içerisine sokmaya uğraşmayın. Yaparsanız yanılıyor olursunuz. Bu sizin açınızdan neyi değiştirir? Bir şeylerinden faydalanabilecekseniz o insanların ondan faydalanamıyor olursunuz. Genel itibariyle böyle olur.